Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere seçilen bir elemanın tablodaki veya bir ürünün toplam miktarı, toplam tutarına ilişkin bir çalışma yapalım. E-toplayı, SUMIF'i ve e, liste üretmek için benzersiz yeni tabi fonksiyonlardan yoksa copy paste çiftlerinden arınacak şekilde de yapabilirsiniz. Şuraya bir benzersiz çekiyorum. E, unique ve bunu alıyorum. Dediğim gibi ilkel yöntemlerde toplayıp. Bunun tabi e, şeyinden kurtarmak için o sıfırdan e, mecburen bir filtreden geçirebilirsiniz. E, F ikiden de başlayabilirsiniz. Onu almaması için filtrede e, bu gelen verinin e, arkadaşlar şeyin dışında olması, e, sıfır dışında olması şeklinde olacaktır. Evet, geldik e, elemanımızın e, burada listelenmesini. Veriden veri doğrulama data validation'a gidiyorum ve e, bu listemizi belirtiyorum. Standart bir seçim veya burayı seçerek bizim e, hash sign'ımızı koyarak. Yani nedir esprisi? Yeni biri de geldiğinde listelenecek ve buradan listede görünecek. Evet, e, Ahmet Demirler peki ne kadar aldı? Bir basit bir e-topla, elle de yazabiliriz, şeyde yazabiliriz. SUMIF e-topla nereye toplanacak? Daha doğrusu ölçütümüz buradan değerlendirilecek. Buradaki kişinin ölçütü olacak, toplanacak değer de toplam tutarı diyelim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi seçilen herhangi bir kişinin ondan sonra toplam tutarını bulmuş olduk.